Com Donatı yazılımı ile perdelerde donatı metrajınızı rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken betonarme perde butonuna tıklamak ve veriyi oku demek. Tamam dedikten sonra paftamıza bağlanıyoruz ve metrajı çıkartmak istediğimiz alanı Com Donatı'ya gösteriyoruz. Com Donatı ilgili perdelerin donatı metrajını çıkarttı. Ancak burada anlatmamız gereken önemli bir nokta var. Paftaya geldiğimiz zaman dikkat ederseniz bazı donatılara poz numarası atamış, bazı donatılara atamamış. Normal şartlarda Com Donatı bu donatıları ekrana getirir ancak adet bilgisi eksik uyarısı verirdi. Yalnız neden burada vermedi? Com Donatı profesyonel bir metraj yazılımıdır. Com Donatı hangi bilgiyi alıp hangi bilgiyi almaması gerektiğini içerisinde yer alan algoritmalar sayesinde rahatlıkla ayırabilir. Com Donatı ilgili bilgileri ekrana getirirse mükerrer metraja sebebiyet vereceğini bilir. O yüzden bir paftayı incelediğinde hangi bilgilerin metraja girmesi gerektiğini, hangi bilgilerin ise ekrana hiç getirilmemesi gerektiğini gayet iyi bilir. Com Donatı ile betonarme perdelerde donatı metrajı çıkartmak oldukça kolaydır.